Önemli bir an için bir araya gelmeye başladılar. Öldü sandığım böcek bile toplantıya katıldı. Sanki zamanda donmuş gibiydiler. Süper güçlerini göstermeye hazırlanıyorlardı. Yerlerini koruyup sırtlarını havaya doğru eğerler. Aniden minik su damlaları oluşmaya başlar. Rüzgarı suya çevirip sırtlarından içerler. Şimdilik ölümden kurtulmuş görünüyorlar. Dördüncü gün tankta sadece böcekler yoktu. Yer altında bir imparatorluk doğuyor. Bu kraliçe karınca ilk yavrularını yetiştiriyor. Larvalar aç, ben de yem koymak zorunda kaldım. İşte elli der.